Anadolu Grubu ve ADEL'in kurucu ortağı olan İzzet ÖZİLHAN kimdir? Bölüm bir. Kurtuluş Savaşı'nın yirmili yıllarında Kayseri'de gözlerini açan İzzet, lise eğitimini bitirdikten sonra babasının bakkaliye dükkanında çıraklık yapmaya başlayarak iş hayatına atılır. O yıllarda babası ile Anadolu'nun doğu illerinde demiryolu yapılan bölgelerde dükkanlar açan İzzet, bir yandan eğitimini sürdürürken bir yandan da babasına yardımcı olur. Askerlik görevi için Kayseri'den Trakya bölgesine giden İzzet Bey, görevi sonrası İstanbul'da kalarak Beyoğlu'nda dükkan açar. kırk altı yılında altmış bir yıl aynı yastığa baş koyacağı Türkan Hanım ile evlenir ve ailesiyle birlikte İstanbul'a yerleşir. Daha sonra Fatih Tahtakale'de üç ortak ile kolektif şirket kuran İzzet Bey, bu dükkanda ileride Adel markasını hayata geçirecek kırtasiye toptancılığı ve tuhafiyecilik sektörlerinde faaliyet gösterirken elli yılında kendisi gibi genç bir iş insanı olan Kamil Yazıcı da kendilerine ortak olur ve Anadolu grubunun temellerini oluşturan ticaret ve sanayi şirketlerini kurmaya başlarlar. İlk önce Eminönü Mısır Çarşısı'nda oyuncak, hırdavat ve kırtasiye ürünlerini Anadolu'ya satan dört ortak zamanla anlaşamaz ve İzzet ile Kamil Bey yeni bir ortaklık sayfasıyla yollarına devam eder. İthalatçılığa ve sanayiciliğe adım atan ikili önce Çekoslovakya'dan boncuk, Polonya'dan porselen getirir. İthalat amaçlı sürekli yurt dışına gidip gelen İzzet Bey, ortağı Kamil Bey ile Çekoslovakya'da Skoda tesislerini gezer. Oluşturdukları bir miktar sermaye ile Skoda pikapları ve Jawa motorlarını ülkeye getirmeye başlarlar. Skoda'nın temsilciliğini dahi aldığı sıralarda Türkiye'de ithal ürün yasağı başlar ve bunun üzerine ilk sanayicilik adımlarına Skoda ve Jawa markalarının montajıyla atılır. İsmet İnönü'nün girişimiyle özel sektöre açılan bira üretimi ekonomik bir fırsat sunar. Bu doğrultuda bira yatırımlarına altmış üç senesinde Çekoslovakya'da olduğu sıralarda karar veren İzzet Bey, Türkiye'ye geri döndüğünde bira fabrikası için arazi aramaya başlar. O dönemde Koç ailesi de bu fırsatın farkındadır ve kendi arazilerinde Amerikan ortaklar ile iş yapma eğilimindedirler. Gümrük koşullarını çok ağır bulan Amerikan ortakların bira yatırımlarından vazgeçmesiyle İzzet ve Kamil Bey, Vehbi Koç'a araziyi alma teklifinde bulunurlar. yüz yetmiş dönüm yeri o günün parasıyla üç buçuk milyon öderler. Bu süreçte bir milyon dolar makine yatırımı ile ilk üretimlerini altmış dokuz yılında başlayan iki ortak Efes Pilsen biraları ile üretime ve satışa başlar. Efes'in İstanbul fabrikasından sonra İzmir ve Adana'da bira fabrikaları kurulur. Bu arada Afyon ve Konya'da malt fabrikaları da faaliyete geçer. Türkiye'de kalem ve kırtasiye sektörünün lider kuruluşu olan ADEL'i hayata geçiren İzzet Bey, fabrika açılışını dönemin Başbakanı Süleyman Demirel'le yapmakla birlikte dünyaca ünlü Faber-Castell markası ile ortaklık kurar. Yine bu dönemde Japon devi Isuzu ile kamyonet üretim ve pazarlama faaliyetlerine başlar. Türkiye'de ilk olarak altmış dört yılında başlayan Ve dünyanın en önemli markalarından biri olan Coca-Cola ile işbirliğine giden Anadolu Grubu, Türkiye'deki ortaklığın yüzde kırkını kendilerine, diğer yüzde kırkı Coca-Cola'ya ve kalan yüzde yirmi ise İzmir merkezli Özgörkey grubuna gider. Coca-Cola ile işbirlikleri sadece Türkiye ile sınırlı kalmaz ve Pakistan, Kazakistan, Irak, Özbekistan, Azerbaycan, Kırgızistan, Ürdün, Tacikistan, Türkmenistan ve Suriye olmak üzere on bir ülkede toplam otuz şişeleme ve üç meyve işleme tesisi ile faaliyet gösteren ve on binden fazla kişiye istihdam sağlayan dev bir yapı haline alır. Bu süreçte Efes Pilsen biralarını Türkiye pazarı dışına taşıyan İzzet Bey, Rusya ve Türkiye Cumhuriyetlerde de faaliyet göstermeye başlar ve Efes Pilsen biraları bir dünya markası olur. yetmiş altı yılında Türk basketbolunun en önemli takımlarından biri olacak Anadolu Efes'i kuran İzzet Bey, üç sene sonra yirmi binden fazla öğrenciye burs sağlayacak Anadolu Vakfı'nı kurar. seksenli yıllarda iktidara gelince bira satışlarına kısıtlama getirir ve bu karar Anadolu Efes'in satışlarının yarı yarıya azalmasına sebep olur. Bu durumda kanadı kırılmış kuşa dönen Anadolu Grubu en büyük alacaklı olan İş Bankası'na borcunu ödeyemez ve küçülmeye gider. Zamanla şirket sayısını otuzdan yirmiye düşüren İzzet ve Kamil Bey, Mares Sucuğun yüzde elli hissesini Koç grubuna, Ülker ve Topbaşlar ile kurdukları Nasaş'ın yüzde otuz dördünü İş Bankası'na, B M C'deki hissesinin yüzde otuzunu Yapı Kredi'ye ve holdingin Sirkeci'deki ilk merkezini Anadolu Sigorta'ya satarlar. yetmişli yılların sonunda Osmanlı İmparatorluğu'ndan günümüze miras kalan Osmanlı Bankası'nı Fransızlardan alma girişimi başlatan Anadolu Grubu, Türk Donanma Vakfı ile bu işe atılır. Ancak sonrasında karardan vazgeçilir. on senenin ardından bankacılık sektörüne tekrar atılmak isteyerek Alternatif Bank'ın sahibi ve eski medya patronu olan Aydın Doğan ile görüşme sağlanır. Milyonlarca dolarlık banka alışverişi sadece on beş dakikada gerçekleşir. Çelik motorla temelleri atılan otomotiv sektöründe Skoda, Jawa, Isuzu, Honda ve Kia gibi markaların distribütörlüğünü üstlenen İzzet ile Kamil Bey, iki bin sekiz yılında holding bayrağını çocuklarına bırakır. Holding bayrağını çocuklarına devreden İzzet ve Kamil Bey onursal başkan olur. iki bin beş senesinde fast food devi McDonald's'ın Türkiye'deki işletmeciliğini üstlenen Anadolu Grubu, iki bin yirmi iki yılında McDonald's'ın tamamını elli dört milyon dolar karşılığında Katarlılara satar. iki bin altıda Damla Su holding bünyesine dahil edilir ve bir sene sonra Anadolu Araçlar Şirketi kurularak Çin'in en büyük özel sektör otomobil markası Geely ve Amerika'nın lider lastik markası olan Cooper Tires ile partnerlik kurulur. iki bin on yılında Özgörkey Holding ortaklığı ile Anadolu Etap Projesini hayata geçiren Anadolu Grubu, Türkiye'nin en büyük meyve yetiştiricisi konumuna gelir. Gürcistan'ın lider bira üreticisi olan Lomis'i satın alınır ve enerji sektörüne adım atarak önce Gürcistan'da, daha sonra Doğan ve Doğuş grupları ile Türkiye'de hidroelektrik tesisleri kurulur. iki bin on üçte A-Bank'ın çoğunluk hissesini Bank of Qatar satın alır ve iki sene sonra Anadolu Grubu zincir market devi olan Migros'u ve alt şirketi olan Makro Center'ı bünyesine katar. Araç kiralama uygulamaları olan Moove ve Garanta'nın Sahibinden'in rakibi ve ikinci el araç satın alım uygulaması olan İkinci Yeni'nin ve Türkiye'nin yerli arabası olan TOGG'un altı büyük ortağından biri olan Anadolu Grubu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Videoların devamı için takipte kal.